Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi üç Ocak Pazar, Gulfstream Park Amerika yarışı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dokuz koşulu bir program var. dokuzunda sizlere yetiştirmeye çalışacağım. Ee, tabii programın e, oranlarında biraz sıkıntı olabilir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ee, ben fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçeyim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek. Birinci koşu saat yirmi otuzda Maiden dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin metre çim koşusunda dokuz safkan arasında koşacak olan bir yarışta hemen oranlara bakacağız. Arkadaşlar bu arada e, dün de son dakikalarda herhalde e, çimler iptal oldu. E, o yüzden arkadaşlar ben bazen çimlerde tek olarak önerdiğim safkanlar e, aklınızda olsun. Yani şimdi bazen tek de önerebilirim, at da önerebilirim de en azından bilgi amaçlı söylüyorum. E, Benim tek olduğu zaman inanın ben o altılıyı yani oynamamak bence en doğrusu olur. Çünkü işler karışıyor. Zaten tek olarak bir tek orayı seçmişsem o yarışta e, eğer çimden farklı bir piste alınmışsa inanın o zaman atlar aynı şekilde koşamıyor. E, bunu da bilgisini vereyim. Zaten sizler biliyorsunuz en azından İstanbul'da sentetik yarışın olduğunu biliyorsunuz. Yani her çim koşan sentetik koşmaz. Her kum koşan sentetik koşmaz arkadaşlar. Yani bu bir gerçektir. Bazıları üçüne de yatkındır ama bazıları sadece tek pistte de yatkındır. Yani o yüzden e, bazen pistler değişiminde maalesef farklı sonuçlar çıkıyor. O yüzden e, en azından bilgi amaçlı söyleyeyim dedim. Gelelim bugünkü koşulara. Burada beş nolu safkan iki liralık orana sahip. iki nolu safkan dört lira. altı nolu safkan dört buçuk lira. bir nolu safkan dört buçuk lira. dokuz nolu safkan altı lira. dört nolu safkan yedi lira. üç nolu safkan on dört lira, yedi nolu safkan yirmi sekiz lira ve sekiz nolu safkan da otuz üç liralık orana sahip. Hemen birinci koşuya geldik. Ben burada beş nolu Six Feet Apart, The Factor temsilcisi çimin güzel bir orijine sahip. Junior Alvarado start alacak olan safkan benim de bugün ön planda tuttuğum isim. dört nolu Know How, No Nay Never temsilcisi İngiliz meşeli bir safkan olan bu safkanda Rafael Manuel Hernandez start alıyor. Bugün biraz sürpriz konuda olan bir isim. Bana göre kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir isimler arasında. dokuz nolu Tease Might Bet One, bir Get Stormy yine güzel bir çim orijini Luis Saez start alacak olan safkanda. E, bence muhakkak yazılması gereken diğer isim ve son olarak da iki nolu Shika Boom, bir Constitution temsilcisi Emisel Jaramillo start alacak olan safkanda yine güzel performansa şans verdiğim isim olacak. beş dört dokuz iki benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün ikinci koşusu şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin metrelik sentetik yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlara bakalım. E, tabii çıkanlar olabilir. Bazı yerleri ben geniş tutuyorum. E, belki yani çıkanlar olursa onların yerine alternatif olarak da at yazılabilsin diye arkadaşlar. Yani bu tamamen e, kalkın buraya çok at yazın anlamına değil. Bunu da belirteyim.
Burada oranlar şu şekilde: iki nolu safkan iki buçuk lira, yedi nolu safkan iki yetmiş beş, bir nolu safkan dört lira, beş nolu safkan dört buçuk lira, dört nolu safkan yedi lira, sekiz nolu safkan da on liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik arkadaşlar. Ben burada yedi nolu Midnight Pulk, bu Midnight Loot temsilcisi Miguel Angel Vasquez'de son güzel ikinciliğiyle benim ilk sırada şans verdiğim isim, dokuz yaşındaki bir safkan. iki nolu Malraux, Bishopstown temsilcisi Angel Arroyo'la start alacak olan safkandan yine son üçüncülük ayağı tatminkar. E, ve bir de beş nolu Balistico, bir United States temsilcisi Hector Isaac Berrios'a start alacak olan safkanda yine iyi durumuyla start alacak olan bir isim ama on bir aydır da start almayan bir isim. Şu an Türkiye'de A G F konumunda gözüken isimler arasında. yedi iki beş öncelik şans verdiğim isim ama bu aya dediğim gibi eğer genişletmek isteyenler veya çıkan olursa da ilave etmek isteyenlere bir nolu Region Heart ve White Nation temsilcisi Luis Saez'de en azından performans fena değil. Bir de sekiz nolu Red Mule. Bu Red Rocks temsilcisi iyi bir orijine sahip Rafael Manuel Hernandez'e start alacak olan safkanda en azından bu ayakta genişletmek isteyenlere önereceğim isim olacak. Günün üçüncü koşusu Maiden dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında yedi safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlara bakalım. Evet, açılan oranlar şu şekilde: iki nolu safkan bir elli beş gibi orana sahip. beş nolu safkan iki lira, altı nolu safkan dört lira, bir nolu safkan beş buçuk lira, dört nolu safkan on lira, yedi nolu safkan on altı liralık orana sahip. Programımıza geçtik arkadaşlar. Ben burada iki nolu Hustle Queen, bir Kantros temsilcisi David Barako'la start alacak olan safkan'da bana göre kazanmaya en yakın isim, meydana veda etmesini bekliyorum. Benim bugünkü banko isim olacak arkadaşlar. iki nolu Hustle Queen David Barako ile. Günün bir sonraki koşusu yani dördüncü koşuya geldik. Aynı zamanda ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. Evet, buradaki oranlar şu şekilde: dört nolu safkan iki yirmi beşlik orana sahip, yedi nolu safkan üç lira, beş nolu safkan üç buçuk lira, sekiz nolu safkan beş lira, altı nolu safkan beş lira, bir nolu safkan on altı liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik arkadaşlar. Bugünün dördüncü koşu için ben önce yedi nolu Aga Ramos Pudas, bir Jesse Dream temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan safkan en azından performans olarak bayağı iyi gözüken isim. Bende de ilk sırada sekiz nolu Reddington, bir Uncopter temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bir isim de ilk kez start alıyor ama iyi bir orijine sahip. Kesinlikle bence ihmal edilmemesi lazım. Bir de dört nolu Capture the My Time, bir Uncapture'un diğer temsilcisi Leonard Reyes'e start alacak olan bir isim de yine güzel performansıyla şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak. yedi sekiz dört bu üç safkan biraz daha ön planda ama beş nolu Lord Jackson, bir Lord Nelson temsilcisi Romero Ramsey Marak'la en azından bir yarış görme avantajına sahip. altı nolu Horay Horay Horay, bir Bahamian Sukal temsilcisi Hector Isaac Berrios'a start alacak olan safkan'da güzel performansı olan bir isim. Bir de bir nolu Mike Mirage'da bir Chitu temsilcisi Luca Panici ile start alacak olan safkan'da en azından bugünün tatlı sürprizini gerçekleştirebilecek kapasiteye sahip bir isim arkadaşlar. yedi sekiz dört önce, beş altı bir de daha sonra şansı gördüğüm isim olacak. Günün beşinci koşusuna geldik. Şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metredeki sentetik yarışında on bir safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. Evet, şu andaki oranlar şu şekilde. bir nolu safkan iki yirmi beşlik orana sahip. iki nolu safkan dört lira. beş nolu safkan dört lira. yedi nolu safkan altı lira. sekiz nolu safkan yedi buçuk lira. üç nolu safkan on lira. on bir, on, altı, dört nolu safkanlarda yirmi iki lira gibi yirmi sekiz lira arasında orana sahip. Burada benim burada yazdığım atlardan bir tanesi çıkmış gözüküyor. Sayalım şurada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane safkan gözüküyor. Ee, benim bugün ön planda tuttuğum e, sekiz on safkan şu anda çıkmış gözüküyor. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Ben burada sıralama bir nolu Kissing Frogs, bir Cairo Prince temsilcisi Junior Alvaro'da start alacak olan safkan. İyi, benim de ilk sırada şans verdiğim isim. yedi, pardon, iki nolu Mirabel May, bir Palace Maris temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bir isim. Yine güzel performans ve iyi orijiniyle. yedi nolu Silly Vanilla, bir The Factor temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkan. Yine güzel performansıyla. Burada sekiz nolu Danzalate yarıştan çıktı arkadaşlar. Bunu da belirteyim. üç nolu Starship Misha, bir High Cotton temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e yine önlerde şansı gördüğüm isim. bir iki yedi üç öncelik şans verdiğim isim. E, bu aya eğer biraz genişletmek isterseniz de beş nolu Riveting Spirit, bir Kısaba e, temsilcisi Irad Ortiz Junior'la, dokuz nolu Uptown Queen, bir Big Drama temsilcisi Luis Reyes'le ve bir de on bir nolu Truly, bir White Hawk Charge temsilcisi de Edgar Prado'yla önlerde şans verdiğim isim. Tabii bugün bayağı bir sürpriz konumda çıkıyor bu safkan. bir iki yedi üç önce, beş dokuz on birde daha sonra şansı gördüğüm isim olacak. Geldik günün altıncı koşusuna. Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre çim koşusuna burada da çıkanlar olacak. En az dört tane safkan buradan da ayrılacak. Zaten şimdi belli olmuştur büyük ihtimalle. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda buranın oranları maalesef açılmadı. Ee, hemen programımıza geçelim. Ee, bu günün altıncı koşusu için ben burada on iki nolu Radiant Gem, bir Summer Front temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan safkan. Benim bugün e, öncelik şans verdiğim isim. Bu arada bir bakalım burada çıkan safkanlar gözüküyor mu? on altı safkan çünkü burada vardı. Evet, burada çıkanlar şu anda belli arkadaşlar. Bakın beş nolu safkan yarıştan çıkmış. Ee, ben bende de işaretli olan atlar vardı. Bunu da çıkartayım. beş çıkmış. Ee, on iki nolu safkan yarıştan çıkmış. on üç çıkmış. on iki, on üç, bir de on altı nolu. Ben de on altı da vardı. Her ikisini de çıkartalım böyle. Yani burada çıkanlar en azından görebilirsiniz. beş, on iki, on üç, on dört ve on altı. dört tane safkan şu anda koşmaz vaziyette gözüküyor. Gelelim buradaki sıralama. Ben on iki nolu Radiant Gem, bu Summer Front temsilcisi Tyler Gaffalione dediğim gibi kazanmaya en yakın isim. Yani bir alternatif bir bank adayım. Eğer bayağı bank olarak geçmek isteyenler için benim tek adayım bu. Burası. Ama rakip isterseniz rakiplerim, ben buraya beş tane safkan yazmıştım. Hatta altı tane yazmıştım. Bunlardan üç tanesi çıkmış yarıştan. Ee, burada kimler kaldı? dört nolu Countless Dream, bir Jesse Dream temsilcisi Junior Alvarado ilk kez start alıyor ama ben bugün bayağı sürpriz konumda görüyorum bu safkan. Ama fena bir safkan değil. sekiz nolu On The Time, bir Notice Time temsilcisi bu safkan e, sentetikte yarışlarını koşmuş ama bugün çimde de koşar mı? Koşar çünkü orijine göre bana göre çimde de etkili koşması lazım. Bir de on beş nolu e, Hard to Ignore, bir Hard Spoon temsilcisi anne kanatında bir Dubavi, yani kanatı bayağı güzel. Junior Leparox bence en azından sürpriz sevenler için ideal isim. Ama on iki bende birkaç adım önünde, dört, sekiz, on beşte rakip isteyenler için önereceğim isim olacak. Geldik günün yedinci koşusuna. Şartı dört ve yukarı İngilizlerin bin metrelik sentetik yarışına hemen sekiz safkan arasında koşacak olan bir yarışın oranlarına bakalım. Evet, bu koşunun oranları şu şekilde. bir nolu safkan bir elli beş orana sahip, iki nolu safkan üç lira, sekiz nolu safkan üç buçuk lira, dört nolu safkan yedi lira, altı nolu safkan sekiz lira, üç nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan da on dört liralık orana sahip. Bu arada arkadaşlar haberleri sürekli izliyorum. Zaten evde hem e, sokağa çıkma yasağım olduğu için bir yere de gitmiyorum. E, yani izin verse bile ben gitmem. Çünkü en azından başkasına hastalık vesilesi olmamak için arkadaşlar. E, havalar iyice kötüleşti. Her yerde karlar başlıyor. Gerçi İzmir'de kar yok ama soğuk yine. E, yollar çok tehlikeli ama gerekmediği sürece yollara çıkmamanız bence en sağlıklısı arkadaşlar. En azından şu birkaç gün herhalde bu şekilde geçecek. O yüzden dikkat etmekte fayda var arkadaşlar.
Gelelim bu yedinci koşuya. Benim yedinci koşudaki sıralama şu şekilde. sekiz nolu Ricky, Santroker temsilcisi Edwin Gonzalez'e start alıyor. Son güzel yarışı bence gayet tatminkar. Safkan'da bayağı bir formunu yükseltiyor çünkü. sekiz bende birinci at. bir nolu Zanno ve Razano temsilcisi Irat Ortizco gibi usta pilotuyla yine kesinlikle buranın şansları arasında. yedi nolu White of Glory bir Jomalis temsilcisi Tyler Gaffalione ile, ile start alacak olan Safkan'da yine bu yıla kazanarak başlamış. Ve bir de iki nolu Determined Fury bir Tale of the Cat temsilcisi Louis Saez gibi yine usta pilotuyla yine e, bugünün şanslıları arasında. sekiz bir yedi iki bu dört safkan bana göre her şeyle e, ön planda olmayı hak ediyor. Ama eğer bu ayağı biraz garantilemek isterseniz, çünkü e, yine birbirini geçebilecek safkanlar var. Bunlardan altı nolu Hard Count, bir Run Away and Hide, şu an Türkiye T J K'sında sürekli reklamı yapılan bir aygır. E, Paco Lopez'e start oluyor ve bayağı da güzel bir performansı var. dört nolu No Qui No, bir Moro Den Reydi temsilcisi Junior Alvarado ile start alıyor ve safkanın genel görüntüsü oldukça iyi ve formda. Bir de üç nolu The Thing, The Thing diyorum, Think. E, bir Frosted temsilcisi Romero Ramsey Marak'la start alacak olan safkanda yine önlerde e, sürprize imza atabilecek kapasiteye sahip isim. The Thing diyorum, The Thing şeydi ya, e, nereden aklıma geldiyse artık e, bu e, nerede o bir tane korku yazarı vardı ya, işte onun bir kitabın filmi, hatta bir film de var, The Thing diye bir şey. Şey ismi yani. <laughs> Korku filmi. E, al, ne diye adam ismi? Kuşları çevirdi hatta. Neyse adam başını, kendi adımı söylesem ama unutacağım yani o vaziyetteyim. Adamın aklı. Korku yazarı bir ünlü bir yazar vardı ya. Yani onun bir filminin ismi de öyle Thing diye vardı. <laughs> Oradan The Thing dedim yani. E, neyse arkadaşlar yedinci koşu sekiz yedi bir yedi sekiz bir yedi iki önce altı dört üç de daha sonra. Günün sekizinci koşusu şartlı üç yaşlı İngilizlerin bin metre sentetik yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Stephen King, ha şimdi aklıma geldi. Stephen King tamam. Abi, ya insan bazen ha dediği zaman aklına gelmiyor gerçekten. Orijinleri ezbere tutuyoruz. Gerçi orijinleri ben ezbere tutmuyorum. Sadece bilgi amaçlı tutuyorum kafamda. O da benim hoşuma gidiyor. Ya. Çocukluğumdan beri, yani ilk yarış hayatına başladığımızdan beri şu orijinlere karşı bir meraklı olduk. E, Oradan kaynaklandı. Nasıl kaynaklandıysa artık. Ama iyi bir şey. E, gelelim buradaki oranlara. Burada e, evet bakın işte burada bir bankom vardı. Bank, banko yarıştan çıkmış arkadaşlar. İşte bu neden oluyor? Oluyor. E, ben burada bir nolu safkanı banko olarak tuttum. Bir nolu safkan yarıştan çıkmış. beş nolu safkan hemen ne yapıyoruz? beşi biri karalıyoruz tabii ki. Hemen İşte <laughs> banko çıkınca böyle olur. Ee, beş nolu safkan iki buçuk lira oran sahip. altı nolu safkan beş buçuk lira oran sahip. sekiz nolu safkan altı buçuk lira. dört nolu safkan sekiz lira. iki nolu safkan on bir lira. üç nolu safkan on iki lira. Gerçi ben alternatif banko olarak sunmuştum. Hatta şablonda e, görürsünüz şimdi. E, hemen programımıza geçelim. Ben burada e, tabii bir çıkınca ne oldu? Bir benim alternatif bankoydu ama rakip olarak da beş Bachkata'ya. Bu Mucho Macho Man temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e benim şu anda ilk sırada şans verdiğim isim. Daha sonra sekiz nolu Wow Run, bir Run Happy temsilcisi Luis Saez'e start alıyor. Bir de altı nolu Lukago, bir Contros temsilcisi Junior Alvaro'da start alacak olan bir isim de yine son yarışını kazanan bir isim. Yani formda. beş sekiz altı benim bu koşudaki sıralama. Bir nolu safkan yarıştan çıkmış arkadaşlar. Bunu tekrardan belirteyim. Hatta şuradan e, netleşsin, ben size oradan da göstereyim arkadaşlar. Evet, şu anda üç, dört, beş, altı, yedi. Sadece bir çıkmış buradan. Gördüğünüz gibi sadece bir çıkmış. Ee, günün son koşusuna gelelim. Hemen burada son koşuda şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin metrelik çim yarışında burada on üç safkan var ama yine burada çıkan safkanlar olacak. Ee, bunu da belirtelim. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Vallahi bu çim yine değişir mi değişmez mi onu da bilmiyorum ama Gulfstream Park şu anda hava durumu iyi gözüküyor ama tabii orası belli olmuyor. Yani beş dakikada yağmur bile yağsa inan hemen orası değişebiliyor. Artık Allah nasıl bir yağmur veriyor <laughs> ben de anlamadım. Ee, gelelim buradaki oranlara. Bir nolu safkan iki yirmi beş orana sahip, iki nolu safkan iki buçuk lira, dokuz nolu safkan altı lira, altı nolu safkan altı lira, sekiz nolu safkan yedi lira, on bir nolu safkan on bir lira. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Ben burada bir nolu Iglo, bu Mid H Wish temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bu safkan bana göre kazanması en normal sonuç olur. Ha, bu yarış sentede geçerse yine benim bankom bir nolu safkan arkadaşlar. Çünkü zaten ilk, ilk iki yarışını sentetikte yapmış. Birincilik ve üçüncülük. E, son yarışı çimde. Çimde yine böyle kısa mesafede bir yarışında gerçekten müthiş bir yarıştı. Eğer izlemeyen varsa e, buradan T J K sitesine girip seyredebilir arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Tam bir, bir böyle kısa mesafede bir gerilerden geldi. En dıştan bir koptu geldi. Yani yarış kazandı derken de onun dışında da başka bir at sprinte kalktı. Yani e, atak yapan atı geçen bir at bence daha başarılı yani. Yani müthiş bir yarış oldu. Tabii orada birkaç e, bu yarışta koşan safkanlar da vardı. Bunlardan birisi kimdi? E, bakalım burada Mamba. Evet, bu Mamba mıydı? Yok, başka bir safkan herhalde. Neyse. Ee, arkadaşlar ben bir nolu safkanı banko olarak tutuyorum. Bir nolu Iglo Luis Saez benim banko isim. Şablonumuza gelelim hemen şablonumuzu bakın gördüğünüz gibi bir nolu safkan e, tek olarak geçiyordu. E, burada hemen safkanla bir karalım. Benim e, şeyi çalışmıyor. O yüzden böyle yapacağız arkadaşlar.
Evet. Klavye benim sıkıntılı biraz. Birinci koşu beş dört dokuz iki. İkinci koşu yedi iki beş, daha sonra bir sekiz. Üçüncü koşu iki tek. Dördüncü koşu yedi sekiz dört, daha sonra beş altı bir. Beşinci koşu bir iki yedi sekiz üç, daha sonra beş dokuz on bir. Altıncı koşu on iki. Alternatif bankodayım dört beş on altı sekiz on beş. Burada iki üç tanesi çıktı. E, bildiğiniz gibi beş çıktı. E, bir de on altı nolu safkanlar çıkmış burada. E, yedinci koşuda sekiz on bir yedi iki, daha sonra altı dört üç. Burada da dediğim gibi bakalım buradan bunu da kararlayalım. Evet, burada da bir nolu safkan yarışına çıkmıştı. beş sekiz altı sekizinci koşu. Son koşuda bir nolu safkan tek arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.